Bana pompalı aldırtmayın bak şimdi. Nerede bu pompalılar? Bu mu? Bak bak, tavşan gibi sekiyor. Hop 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 hop. Oo. Bunu siz istediniz. Geliyor. Siz istediniz bunu. Ses var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elsa R yedi iki yüz kırk dört gigabaytlık ekran kartımızı inceliyoruz ve test ediyoruz. Hadi bir an önce videoya geçelim. Evet, şimdi C S G O F P S testimize geçeceğiz. Onun öncesinde M S I Afterburner'ı açabilmeniz için şöyle Steam'den oyunun üzerine gelip sağ tıklayıp özellikler demeniz gerekiyor ve buradan başlatma seçeneklerine tire allow alt tire third alt tire party alt tire software yazmanız gerekiyor. Öylece bunu yaparak M S I Afterburner'ı açabilirsiniz. Bunun da videosu kanalımızda var. Daha detaylı bilgi için o videoya da bakabilirsiniz. Biz artık C S G O F P S testimize geçelim. Evet, oyunumuz açıldı. Düşük ayarlarda C S G O F P S testimiz başlıyor. R yedi iki yüz kırk dört gigabaytlık ekran kartımızla düşük ayarlarda bakalım nasıl bir F P S alacağız arkadaşlar. Tam ekran modunda bin seksen p görüyorsunuz burada, çok düşük ve düşük ayarlarda. Çoklu C P U kullanımı etkin çünkü i beş on bin dört yüz F işlemcimiz var. Ondan dolayı açılıyor. Kullanmakta fayda var diyoruz. Buradan doku akışını etkinleştirmek istiyorum. Şöyle diyor: doku akışı işleme için gerekli olana kadar yüksek çözünürlüklü dokuların yüklenmesinin oyun tarafından ertelenmesini sağlar. Bunu devre dışı bırakmak doku belleği tüketiminin artmasına neden olur. Yavaş disk erişimine sahip sistemlerde akan dokular anlık da olsa görünebilir diyor. Bunun bir yani çözünürlüğü düşürerek oyundaki F P S'i arttırabilme özelliği var. Onu da söyleyelim ve artık oyna diyelim. Başlat. Evet. Maçımız başladı. Bak bak, burada kim varmış? Alırlar. Bekledim, aldım. Ödülümü aldım. Bekledim, aldım arkadaşlar. F P S elli beşlerde mi? Hoppa, yat aşağı. Kilimi aldılar.
elli beş oyun akıcı ama neden elli beş? Yani düşük ayarlarda çok düşük. Yani bence daha yüksek bekliyordum ben. Ne tekli çıktın be. Ne tekli çıktın. Bunun olacağı belliydi. Siz avuğumuzu bize verin mi? Avuğumuzu. Avuk iyidir. Ya kap a Adam oradaymış ya. Şöyle kafasına neden nişan alamıyoruz? Bakın dürbün açmaya bak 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 bak. Bak bak nasıl açıyor. Akıcılıkta bir şey yok. O F P S'imiz de yükseldi. İn balkondan. Bak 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 bak. Ya o öyle eğiliyor, biz sıkıyoruz. Nasıl ondan kaçıyor ama? Biri atladı sanki ya. Yani biraz F P S kimi zaman sıkıntıya giriyor biliyor. Şöyle ekiple gezelim biraz. Yok ama ya. Bana pompalı aldırtmayın bak şimdi. Nerede bu pompalılar? Bu mu? Bak bak tavşan gibi sekiyor. Hop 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 hop. Oo. Bunu siz istediniz. Geliyor. Siz istediniz bunu. Ses var. Bizim adammış. Hoppa. Sakin. Ne oluyor? Benim ben. Şimdi adam kalmadı piyasada ya.
Arkacılar ya, arkacılar. Pompalıyla ben yüzünüze karşı çıkıyorum burada. Ya. Siz arkadan vuruyorsunuz böyle. Gel evladım. Gel evladım. Bunun adı pompalı. Tanıştırayım. X M bilmem neymiş adı. Sıkarım. Uzaktan işe yaramayabilir ama yakından fena. Pusuyor mu abi? Sokaklar yani her yer her, her yerde var. Biraz farklı bir şeyler de mi denesek? Süre geçecek. Neyse deneyemedik. Avukla devam. Hop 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 hop. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ses var. Ses var demiştim. Bakalım. Tamam. Ya duvara... Kardeşim du... Ha, şöyle ama nasıl bir şey bakış açısı bu ya? Yine duvara nişan alıyorsun sen. Çok ilginç. Ya da şey. Bir şey biz konuşuyoruz burada. Lafımızı bölme. Hadi be. Aga be. Aga be. Adamın ön- önüne doğmak nedir yani? Adamın önüne doğmak nedir? Oyun. Yapıyorsun böyle şeyler. Oyun. Kuytu köşe bir yerde bizi... Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa bir beğeninizi alırız. Eğer videomuzu beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.